Abi yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikadır falan T V'ye dönüyorum. Şöyle iki tane V B buralarda var. Bir tane V B de şurada var. Etti abi üç tane V B. yirmi, ne kadar? yirmi beş otuz dakikada falan üç V B aldık. Biraz mental patladı da abi, kamerayı o yüzden kapattım. Çok yani iyi modumda değilim. Biraz fazla bir şeyler yaktık da. En son gö-, bili-, biliyorsunuz son videonun upgrade'inden sonra mentalimizin iyi olmasının bir anlamı yok ama toparlıyoruz abi. Farm güzel geçti en azından. Şimdi bir J, birazdan J R'ye gideriz. Saat kaç olmuş? yirmi bir elli üç. Bir altı yedi dakika daha döneceğim şu silahın patlayana kadar. Yok, o kadara bile gerek yok herhalde. Sonrasında J R'de kaydı açarım tekrardan. Abi aşağı yukarı tam bir saat durdum. Başka bir V B drop'um olmadı. dört kırdırmalık şar, dört glaive, üç tane V B ile çıktım. En son skill'lerimi, statlarımı sıfırladım. Şimdi Warcry'e geçip J R'yi bekliyorum. Abi girdik içeriye de parti eh be işte şöyle böyle gibi. Nasıl olacak bilmiyorum. P K'ya kalırsak çok bir şansımız yok gibi burada. Yani Mage'de girseydik daha mı iyiydi daha mı kötüydü bilmiyorum. Partideki çarlar pek iyi değiller. Bakalım görelim. Ya Deva'ya geldik ama dakika yirmi yedi. Çok ben yani aşırı ihtimal <laughs> vermiyorum abi yirmi yedide. Gerçi karşı partide gelemediyse çok da bizden hallicelerdir diye tahmin ediyorum da. İnşallah abi bize yakın birileri gelir ya. Hani şu partiye karşı dokuz Raptorlu <laughs> birileri gelirse biraz acı dolu bir şey olacak bize. Abi karşı parti geldi. Bakalım ne olacak. Çok şimdilik böyle über süper bir şey gözükmüyorlar ama henüz hepsini de görmedik. Dedim mi? Yani beklediğimden çok kötü geldiler lan. Karşı partidekiler. İlginç yani. Abi çarımızla ilk girdiğimiz yere ilk winimizi aldık. Şimdi şunları bir bankamıza kaldıralım. Bankayı güzel bir sıfırlamıştık. <laughs> İhtiyacımız var tekrardan. Dur ben size bir kamera açayım. Kameram kapalı kalmış abi. Şimdi bir çarımın skill'lerini, statlarını sıfırlayacağım tekrardan. Bir B P'ye döneceğim. Bosslar var. beş dakika sonra bosslara gireceğim. Şimdi abi bütün agalar toplandık. Son on saniye var. İnşallah bu sefer boss görürüz ya. Ulan geçen yayında da bir tek başıma kovalayayım dedim. Pardon, videoda kovalayayım <laughs> dedim. Hiç boss bile göremedik. Şimdi çıkacak. Var mı bir şeyler? Buralarda yok gibi. Aha, D P var, D P var. Güzel. Girelim buraya. Belki bir abi şanslı olursak güzel olabilir ya. Yandan hemen sanmaya da vururuz. Bu da az değil. Buradan da bir şey çıksa, neydi onun adı, Giga Mega çıksa bir G B eder. Bizde değil ya. Bu bizde de. Bu baş. <laughs> Şanssızız. Abi T K'yı da bulduk. Alttan da bir tane F-Belt aldı karşı ırktakiler abi. Başka şu an için alttan gördüğüm bir drop yok. Şeyler muhtemelen kesilmiştir ya. S Q'dur falan filandır.
Şu, şu T K'dan herhalde ömrüm boyunca hiç takı alamadım ya. Bir kere alsam çok güzel olur. Hadi oğlum. Lan bizde değil ya. Tüh. Abi J R'den çıktım, şimdi bir saat falan takılmak istiyorum. Bir avuç mavuç veya boş bir slot bulabilirsem bir yarım saat bir saat daha ufaktan uyku öncesi bir çıtırdan takılacağım. Slot bulabilirsem gösteririm. Abi en son farm atacağım falan demiştim de gece bir baktım. Yok ya, farm atılacak bir yer yok. Yani yirmi dakika falan bol ortasında takıldım. Bir beş altı tane branch kestim. Drop drop atmadı, hiçbir şey olmadı. Drakilerimden ben devam edeceğim. Şimdi bir önce bu çardan halledeceğim. Ondan sonra yan çarın drakilerini halledeceğim. Drop çıktıkça gösteririm. Abi şöyle ilk turumuzdan bir tane V B'mizi alıyoruz. Abi diğer çarımızdan başka bir V B çıkmıyor. Bundan da giriyoruz. Hop buradan da bir V B alıyoruz. <clears throat> Totalde yani ben altı tur Draki atmış bulundum. altı tur Draki'den iki tane Weapon Breaker alabildik. Sonrasında abi ağaçlara geliyorum. Ağaçlarda biraz farm atma kafasına girdim. Şurada diyorum ki bir kırk dakika kırk beş dakika falan kapışalım. <clears throat> Ama farm atalım. Farmımızı atarken de böyle birkaç tane V S kesiti var. Bu şekilde oluyor. Adam D B iken mecbur ben de S C'lerimi basıyorum. Burada M on beşi basılı olduğu için biraz geç dönmek durumunda kaldım. Karakteri de çok kötü değil sanırım arkadaşın. İyi de vuruyor yani bizi. Canımızı da iyi azaltıyor. Burada bir yaklaşık bir saat civarında farm atıyoruz abi. Bir saatin sonuna geleyim ben şimdi. Beyler şimdi ağaçlarda dedim kırk beş dakika falan farm attık. Bir on dört tane ağaç S C kasıldı kırk beş dakikada. Şöyle bir de çöpümüz var. Şunları da beraber satalım. Ben göstereyim. Birinci partiden bir nokta iki M. Buradan da yedi yüz elli K, sekiz yüz elli K gibi bir şey geldi. Yani totalde abi bugün gündüzden attığımız farmdan yaklaşık bir saat on beş dakika civarında bir farm oldu. on beş S C dört buçuk desek, iki buçukta böyle kastık desek yedi M. iki tane de Weapon Breaker'ımız var. Onlara da on altı M dediğimiz senaryoda bir buçuk saat falan bir oyun oynayıp yirmi üç M civarında bir şey kasmış bulunduk. Ben devam edeceğim şimdi. Tekrardan farm'a çıkacağım. C Z'de güzel bir slot bulabilirsem. Abi bankamızın son durumunu göstereyim. V B'leri falan bankaya attıktan sonra hal böyle bankada. Birazcık da kırdırmalık shell'lerimiz vardı. Ben şimdi şunları kırdırmaya gideceğim. Herhangi bir drop olursa da açar gösteririm. Shell'leri de abi kırdırdım. Sonuncusu kaldı. Sonuncuyu da beraber atalım. Pek de bir şey çıkmadı buradan. Şimdi farm'a geçelim. Abi şimdi char'ın skill'lerini, statlarını sıfırladım komple. B D V'ye tıkladım. İnşallah güzel parti gelir de ilk mavi kutumuzu alırız. Abi boş B D V'ye çekti bizi maalesef. Ben şimdi tekrardan skill'leri sıfırlayacağım. Abi şimdi B D V sonrasında farm'a geldim. Daha kestiğim üçüncü yaratıktan abi busu aldım ya. Baksanıza bayağı güzel gidiyor. Şeyde farmı da iki ağaç S C boyunca burada yapmayı planlıyorum. Abi bir bus daha geldi. Farm'ın üçüncü dakikası. Bir bus daha geldi abi. Slotun maşallahı var. beş dakikada üç bus aldık ya. Baksanıza şöyle arka arkaya attı hep.
<laughs> Yani çok keyifli gidiyor. Kardeşim yağıyor ya. Bir buz daha geldi. Ne kadar oldu aşağı yukarı? yedi dakikada <laughs> dört buz aldık. Ben hayatımda ilk kez karşılaşıyorum abi şöyle bir şeyle. Abi yaklaşık on sekizinci dakikam aynen. on sekizinci dakikada falan bir buz daha geldi. beş buz oldu. Bir de abi ne kaçırdık ya. Şu Trident artı altı çıktı ve şey, e, herhangi bir bonus yok. Bu M P recovery olsaydı on M on iki M civarında da o ediyordu. Çok kötü kaçtı ya. Aşağı yukarı ne kadar oldu? yirmi yedi dakika falan oldu. Bir tane de M D drop'umuz var. Şu an beş buz bir M D'deyiz. Bayağı iyi bence. Abi yaklaşık kaç? yirmi, otuz yedi dakika falan oldu. altıncı busumuz da geldi. Abi yaklaşık, e, kırk altı dakika pardon kırk dört dakika oldu. yedinci busumuz geldi. Abi yaklaşık elli dakika oldu tam. sekizinci bus da geldi. Abi S C'nin bitişine bir dakika kala bir tane daha bus geldi. Totalde bir saat yani elli dokuz dakikada dokuz tane bus, bir tane M D. Ayrıca abi şöyle de bir iki buçuk sıra çöp ve bir tane de M D kastık. Ben bayağı beğendim bu slotu. Bugün puanım bu slotu on üstünden dokuz abi. Abi bir M geldi ilk çöpten. Abi ikinci turdan da altı yüz K falan geldi. Totalde, totalde abi ne kadar? iki buçuk M falan nakitten kastık. dokuz tane de buz kastık bir saat içerisinde. yirmi beş M gibi bir şey etti bir saatlik avuç farmı. Ben bayağı bayıldım abi. Müthişti. Bunları da bankamıza kaldıralım. Şimdi bir T V farmına falan bakacağım. Abi tekrardan bir kayıta daha girdim. Çat. Ulan dörde de yanmaz M D ya. <laughs> Abi şimdi Evil'lere geldim. Yaklaşık bir üç beş dakika falan oluyor. Şu an saat ne kadar? sıfır yedi otuz yedi sa-, server saatiyle, yani normal saatte de saat akşam sekiz otuz yedi. bir saat bir buçuk saat falan durmayı düşünüyorum. dokuz buçuk civarında salacağım abi farmı. Bir saatte artık bakalım ne çıkarsa şansımıza. Abi bir yarım saat falan evde durdum. Bir tane Rogue için eşya göğüslük var. Başka da bir şey yok. Şu an Manes geldi. Manes'e tıkladım. Manes'e girmeyi planlıyorum. İçeriden çok görüntü gösterir miyim bilmiyorum. En son kaç gem aldığımızı gösteririm muhtemelen. Abi Manes'i totalde otuzuncu bitirdik. Ee, bayağı bir yirmi beş tane yirmi altı tane falan kill aldım ama bayağı kötü bitti ya. Başlarda on ikinci yani bir ara üçüncülüğe ikinciliğe falan geldik abi de herhalde sonrasında şeyi bilmiyorum. Bu ortadaki bosslar falan ne veriyor ne ediyor bilmiyorum. Kesememeye başladım abi insanlar ondan sonrasında. Bunlarla gideceğim. Event Amblem alacağım şimdi. Abi burada otuz tanesine neredeydi? Event Amblem var üç günlük. Şimdi biz geceleri X P X P koyacağımız için yüzde yirmi ekstradan X P bonus olur bu. Allah bereket versin, işimize yarar. Abi J R'yi bizi çekmedi. Şimdi bosslar var. Bosslara tek gireceğim. Boss bulabilirsem gösteririm. Şimdi abi bosslar çıkmak üzere birkaç saniye gelecek. Bir şeyler. Ha, Sanma var. T K var. Arkada bir Shaola'ya baktım da. Sanma'ya bir atak verelim. Belki bizde kalır abi. Ben iyi vurduğumu düşünüyorum açıkçası Sanma'ya ama.
Bizde değil ya. Bir şey de atmadı zaten. Abi tek başımıza şuradan bir şey alabilirsek var ya bayağı epik olur ya. Karşıdan bir Warrior Link geldi. Bizim buradan S Q kesildi diye tahmin ediyorum. Amulet of Int gittiği için. Belki Talos vardır şu ileride. Talos'a bakarız. Başka ne mob var abi? Şimdi Harp Queen falan olabilir şuralarda. Ondan sonrasında dönüp şeye geçeceğim ben tekrardan. Titan'a koyacağım. Bu işte dediğim gibi rap basma planımız var ya. Artık bu karakteri koyacağım abi. Belki okçuyu sonrasında kasabiliriz seksen üçe. Bunun zaten çok bir işi yok okçunun açıkçası. Yine bizde değil ya. Tüh. Harpy Queen buldum abi burada. Son boss herhalde. Bundan sonra zaten şeye geçeceğim. Ee, X P geçeceğim. Koyacağım. Sabahtan bakarız. Combo kaçırmadan vurmak istiyorum buna şöyle. Elimden geldiğince max atak tek başıma çünkü biraz fazla damage'e ihtiyacım var. Bazen kutu kalmaya da biliyor. Bundan X bile alamadım ya. Maalesef. Ben şeye geri gidiyorum. Zaten drop da atmadı. Abi çarı koydum Titan'a. Şimdi ne kadar X P'de geldiğimi hatırlamıyorum da. Not almadım vallahi, artık sabaha bakarız kaç olmuş. Abi en son yüzde kırk iki civarında bir X P'de, e, şeye bırakmıştık. yüzde kırk iki buçuk oldu. Yani yüzde beşten fazla kasmışız bir geceden. Saat on iki gibi koyduk. Şu an saat öğlen on iki civarında bir şey. Yani total on iki saatte yüzde beş buçuk gibi bir şey kasmış bulundu karakter. Bir defa canlı yayında abi X P ölmüştük de X P o yüzden düştü. Taş da almayı unutmuşuz abi çarı. Şimdi yeni yeni oynamaya başladım ya. Eksikler oluyor illa. on M civarında da bir nakit kasılmış. Yani fena bir şey değildi. Zaten bizim masrafımız ne kadar? on yediden falan abi şu Jenny, Jenny bir paket. O, yani otuz M falan harcıyoruz abi günlük bu slotta. Yani iki günde buradan yirmi M geri çıkartsak yani günlük on M falan nereden baksanız yüzde on X P kasılıyor ki biz Rep dört bir karakteriz. Şu da çok e, işimize yarıyor bu arada. Artı elli defans yüzde yirmi X bonus veriyor ya. Bu gerçekten inanılmaz işimize yarıyor. Yani bu ay boyunca bu Manes'ten bunları toplayıp toplayıp şey yapmam lazım. Bunu düzenli olarak koymam lazım. yüzde yirmi X gerçekten azımsanacak bir şey değil. Ben şimdi bir skill'lerimi tekrardan sıfırlayacağım. Yok gerçi sıfırlamaya gerek var mı? Yok. Ben şimdi bir Drakiler'den başlayayım. Sonrasında devam edelim C Z'ye. Abi şöyle şuradan Draki'mizin ikinci katından bir tane V B'mizi alıyoruz. Bundan sonrasında abi ben bir şeye geçeceğim şimdi. Bir C Z'ye geçeceğim az bir şey. Abi sonrasında C Z'ye geçiyoruz. Evil Wizard'larda biraz farm atıyoruz. Ama tabii ee, <laughs> gördüğünüz gibi klasik Zero. bir vs üç, bir vs dört. Slotta hani abidik gubidik şeylerle uğraşıyoruz. Burada bir kırk dakika civarında duruyoruz abi. Aşağı yukarı bir drop alamıyoruz buradan. Sonrasında B D V var. B D V kesitini çok göstermeyeceğim. Tatsız kaybettik B D V'yi zaten. Bundan sonrasında abi Serhat abi var yayından sağ olsun. Dark Spire. Belki duymuşsunuzdur ismini. Kendisi beni bir Maradona çağırıyor. Mert diyor bir Maradona gelir misin? Gidiyoruz abi ondan sonrasından. Abi yayındayken Serhat abiden burada Büyük bir destek geliyor. Bir tane e, sekiz M'de bir tane yedi X shard önce bir bir G B veriyor. Ondan sonrasında tekrar trade atıyor. Aradan iki dakika geçtikten sonra bir sekiz G B daha veriyor abi donate olarak bize. Onu da göstereyim. Abi şurada da sekiz G B veriyor. Ya gerçekten tekrardan Serhat abiye buradan çok teşekkür ederim. İnanılmaz derecede yardımcı oldu abi desteklerinden dolayı. Seriyi neredeyse bir hafta iki hafta falan ileriye atmış bulundu. Ondan sonrasında abi yayında gidiyoruz biraz Asas'la V S falan atıyoruz. Yani Serhat abi sağ olsun çok destek oldu. Bu dagger'ları falan da abi satmayacağım. Asas'ımızın eline taktım. Birazcık V S attık. Hatta V S kesitlerinin de birkaç tanesini koyayım hemen. Abi şöyle de V S'yi açayım. Bir, bir tane attığımız V S'lerden birisi bu. Sonra Maradona geçtik. Arkadaşlarla V S attık birazcık da. Kestik, kesildik. Bu birinci. Abi buradaki V S'de de yani güzel bir V S geçiyor aslında da çok paslanmışız ya. Şeyleri falan çok unutmuşum. Serhat abinin verdiği dagger'ları geçtik dedim. Hani hazır dagger'lar gelmişken bir çarı test edeyim. Asas'ta bir V S atalım. Ben normalde Asas player'iyim. Hani oyuncusuyum. Özlemişim hani V S atmayı. Gittik bir yarım saat bir saat civarında arenada bir takıldık. Attığımız V S'lerden bir tanesi bu. Durat'ı Murat'ı falan bayağı hak getiri atamıyoruz. Minor atarken falan aynı anda Durat'a sağ tıklamak bilmem ne insanın aklını karıştırıyor ya az bir şey. Ama çok özlemişim gerçekten Asas'la V S atmayı. Samet'le V S atıyoruz bu arada. Burada Samet'in de eline koluna sağlık. Çok güzel oynadı o da kendisi. Bayağı iyiydi. Yani abi bizim yayın özeti bahsetmek gerekirse bugünün yayın özeti şey gibiydi böyle hani birazcık V S yaptık. Az bir şey başta farm attık. Günün özetini bu şekilde verelim abi. Şu, şu anda ben aktif olarak hani sadece video çekmek için Drakilerime girmeye başlayacağım. Sonrasında belki gece bir tur şeye çıkarım. E, farm'a çıkarım. J R ile falan filan kapatırız, yine bir şeyler yaparız. Bu S A'yi de abi gördüğünüz üzere hani ardımız çatlıyor burada. Adamın canını açamıyoruz bir türlü. Güzel can tutuyor. Sanırım burada def kaçırıyorum ben bir de. Yok, kaçırmadım. Def kaçırmadım da yine de patlatıyor bizi. Burada ölüyoruz. Ben farm'a geçeyim. Abi B D V'ye girdim de ben kesitleri göstermeyi unutmuşum size. Ama daldık. Hemen şöyle diğer birliği verelim. B P bu. Fulledik. B B'lerine bir gitseler. Hadi be. Buralara çok girmeyin diyorlar abi. Bowl'a atıyormuş da ama şey e, neydi onun adı? B D V'den dışarı atıyormuş. Bug mı ne varmış? Öyle bir şey varmış. Partimiz fena değildi. Direkt patır kütür winledik.
Adamlar çıktılar direkt. Ulan tüh ya, daldık anlık. Bir mavi kutu buradan cebe attık abi. Şimdi şeye gireceğim ben. Yançar'ın drakilerini halledeceğim hemen. Böyle abi ilk mavi kutumuzu da sizle beraber e, bankamıza kaldıralım diyecektim de. Bankamızda yer yokmuş. Şöyle bir ufak sıkıntı oldu. Bunları bir alayım ben. Bunu da böyle koyalım. Hemen bir drakilerimize devam edelim serice. Abi şimdi Serhat abinin bize vermiş olduğu ıvır zıvırlar vardı böyle M D'ler falan. Bunları dedim ki şu F P S'ti, M D'leri falan. Hep birlikte basalım. Şurada artı dört Sword Breaker var. Bu itemi de seviyorum ben. Olursa öyle artı yedi artı yedi falan kullanabiliriz. M D'lerin hepsini ben artı üçe yürüttüm. Şu Glaive'leri, Glaive'leri. Hepsi buradaki itemlerin artı üç, şeyler hariç, F P'ler hariç. Onlar artı beş. Bunları bir basacağım. M D'lerin ne var ya maşallah var abi. Çok kötü yandı M D'ler ya. Oo, bu neymiş kanka? Allah belasını. Felaket yandı ya M D'ler. Yani bizim Anvil'den biraz uzak durmamız mı lazım? Ben buradan onu görüyorum sanırım. <laughs> Aldık. Herhalde bir tane daha hakkımız var. Onu da şu Sword Breaker'a atacağım. Bu da yandı. Şimdi yan çara geçiyorum abi hemen. Şu itemleri bir basalım. Sonra Drakilere boğulayalım. Abi seriden sallayalım bunları. Ondan sonrasında da şeye geçelim. Draki'ye. Güzel. İlk Glaive'imiz geldi artı beş. Okey. Ben diyorum abi bak bizim yan çar yani yeni satın aldığımız çar vallahi billahi biraz gudubet. Ben korkuyorum o çarın quest'ini nasıl basacağız. Hiçbir bilgim yok o quest'in çarını nasıl deneyeceğimize dair ama bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Güzel. Bir tane artı altı glaive'imiz geldi. Bir tane fire verdik. Olur öyle şeyler. Bu da gelir bence. Herhalde buradan en değersizi ayaklık. Ayaklıktan başlamak lazım. Ayaklık, göğüslük, donluk muydu? Yok, ayaklık, donluk, göğüslük. Göğüslük genelde daha pahalı oluyor. O kadar eşyadan bir tane yedi çıkaramayacak kadar yetenekli miyiz biz ya gerçekten? Bence o kadar yetenekli olmamamız lazım bizim. Hop. Gerçekten o kadar yetenekliymişiz abi. Biz farmdan devam edelim, en güzeli. Bizim Anvil'le çok yakından uzaktan bulaşmamamız gereken bir e, mecra bence Anvil. Abi üç tur Draki'miz bitti. Maalesef üç parça shell'le uçarı adaya elveda ediyoruz. Şimdi Asas'tan bir okçuya çevirip öyle deneyeceğim Draki'yi. Abi okçumuzun da üçüncü tur Draki'si bit-, test bitecek. Son mob kaldı. Maalesef abi bu turdan da hiçbir şey alamamış bulunduk. Artık ben J R'ye girerim. J R'de görüşürüz abi. Abi sonunda şu son favorimizi bulmuş bulunduk. Ben bunu artık alıyorum. Yeter. Yeter artık. Artık favorin ikimiz geliyor.
Abi e, hedefimize kavuşmak üzereyiz. Çok duygulandım. Aylar, aylardır uğraşıyoruz. Yapmak üzereyiz abi. Tak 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 tak. Sovereign ikimiz hayırlı ve de uğurlu olsun vatana millete. Ben bunu kilitliyorum hemen. Abi şimdi Serhat abinin verdiği eşyalardan üç tane bir, aman beş tane bir artı üç şelimiz vardı. Bunları upgrade scroll'la beşe kadar yürüteceğim abi. Eğer olursa bir tane beş çıkarabilirsek buradan. Daha sonrasında iki tane de bu satarız. Şans denemekte fayda var. Kötü değil. İlk geldi bu arada. İlki güzel oldu. Neyse buradan böyle bir iki tane artı dört hissediyorum ben ya. Bir tane daha gelir gibi. Dayandı. Göğüslük iyi parça. Bu arada alırsak güzel olur. Bu diğerini de üçte atacağım. Üçüncü slotta. Bu gelecek ya. Haydi. Haydi kardeşim ver bunu da. Tamam. Hissettiğimiz gibi gidiyor abi. Tekrardan ben bir kafalı atmak istiyorum. Şöyle dördüncü slotta bir tane preview atacağım, göndereceğim. Şuradan bir tane beş gelse onu da bir bassak artı altı artı yedi tak tak serisinden atsak. Güzel olabilir. Niyeyse geldi gibi hissettim ama bakayım harbiden de geldi abi. Şunu da üçte hissettim. Bu da gelir mi peki? Geldi mi? Hop, bu gelmedi. Hemen amble alt, artı altıya devam. Böyle abi artı altıdan devam ediyoruz. dokuzuncu slotta hissettim abi. Umarım gelir dokuzda. Atacağım hemen. yedi deneme heyecanı yaşatırsa güzel olur bizim için ya. Böyle bir haydi oğlum. Hop. Güzel, güzel, güzel. Köşede çocuk çıkmadı. Ee, kaçta atalım? Kaçta? Bunu nedense bir ikide yükseldim abi. ikide bir tane preview koyuyorum, gönderiyorum. Gelirse bu müthiş bir şey olacak ya. Güzel keyif verir bunun gelmesi bana. Haydi oğlum. Hop. Aa, maalesef anlık. Abi B D V <clears throat> aman B D V diyorum. J R'ye çekti. Yine D C yedik abi. sıfır ikide çok sıkıntı yaşıyoruz. Bugün girebildim. Dün C R'ye girememiştim D C problemlerinden kaynaklı. Bugün erken girdiğim için oldu. Bir de S V S C bastım abi. Sütten ağzı yanan yoğurdu kaşıklayarak yermiş derler ya. Hani amacım da şey, tekrardan <laughs> oyuna girdiğim zaman tondan N P C'yi hızlı koşayım diye. Diğer türlü belki giremeyebilirdik. Gerçekten ucu ucuna girdik şu S V S C'yi bastığım için. Partimiz eh işte hani P K'ya kalırsak çok bir şansımız yok ama belki de yani P K'ya kalmadan Deva'yı bitirme ihtimalimiz çok yüksek duruyor. Bakalım. Abi üçüncü odanın son yerindeyiz de dakika yirmi sekiz buçuk falan oldu. Hani şu anda gidebileceğiz Deva'ya. Ben yeterince hızlı olduğumuzu düşünmüyorum bu arada. Sebebi şey hani fazla item yok partide ya. Asas falan fazla yeterli değil J R'lerde. Bakalım. İnşallah abi karşısı gelmeden ka-, kesip çıkabiliriz de P K'da biraz problem yaşarız gibi geliyor. Mage'lerle oyun oynaması cidden çok zor.
Tamam, karşısı yokmuş. Birileri gelirse tekrardan bakarız P K'ya. Abi Deva'nın canı son yüzde on falan kaldı. Hani kutunun bende olma ihtimali var bu arada. Çok saymadım da. Ben şöyle dibine yaklaşayım, ne olur ne olmaz. Aa bak bizdeymiş abi gem sırası. Güzel bitti. üç silver gem. Tam da var ya o kadar iyi denk geldi ki. <laughs> Tam gemleri aldık. Ondan sonrasında da karşı taraf, karşı taraf geldi. Bayağı iyi ya. Evet abi birkaç gündür C R'ye giremiyorduk. Mentalimizi olumsuz etkiliyordu. Şu şekil. Aa giriyor, girebilmişiz lan. Benim iki tane silver gemim varmış. Ben bunun farkında değilim. Güzel güzel. üç tane de attık mı bankamız şu hale geldi. Şimdi abi ben Titan'a geçeceğim tekrardan. Çarı skill'lerini, statlarını sıfırlayıp B P'ye çevireceğim. Belki bir boss turu, boss turunun üzerine de Titan. Abi bizim arkadaşlarla şimdi elli kill görevi yapmaya çıktık. Biraz P K'ya takılacağız. Abi ilk görevi bitirdik. otuz yedi dakika falan sürdü. Yaklaşık üç bin yedi yüz N P kastık abi. Şimdi şeye devam edeceğim. Diğer görevi alacağım. Bunu da yapar salarız gibi. Abi elli kill görevini de bitirdik. Burada veriyorum random. İnşallah bir mitril, zart, surt bir şeyler. Yok. Polluted Holy Water kardeşim. Devam ki. Bizim Titan vardı. Titan biraz yalan oldu gibi. Abi Titan muhabbeti bizim yattı biraz. Serverlar çöküyor bu gece. Şöyle pazarımı kuruyorum. Bunları bu fiyatlardan attım. Sabaha görüşürüz. Abi pazardan hiçbir şey satılmadı geceden bu yana. Ben de sabahtan bir marble'ı çevirdim. Şunu birlikte alalım abi dokuz M'lik. Tamam. on beş günlük tatu geldi. Bayağı iyi abi. dokuz M'den bir tane tatu çözmüş olduk. At bankaya. Güzel gidiyor. Nerede bizim kutularımız? Buraya koyalım. <laughs> Kalmamıştı. Abi Draki'mizin ilk üç turu bitti. Uçarda maalesef baş hiçbir şey atmadı. Şimdi yan karakterime geçeceğim. Abi değişik bir B D V'ye girdik. Tek bir Estes. Nasıl olacak bilmiyorum. Skill'lerimi de adam akıllı dizemedim zaten. Böyle bir tekrardan şey yapalım. Yani. Abi B D V var ya çok şey ya. Karman çorman. Tamam. Fena değil. Hem altar bizde abi. Altarı aldık. Hem de adamları bir tür püskürttük. Tek Priest çok zor tutuluyor abi partiyi. Sürekli buff A C buff A C atmaya çalışıyorum da gerçekten yetişmiyor bazen. Aa, abi adamlar çıkmış şu fight'tan sonrasında. Güzel. Bir mavi kutu aldık. Abi şöyle mavi kutumuzu aldık. İkinci mavi kutumuz oldu. Çarın X P yüzde elli bir buçuk oldu. X P şeyden dolayı arttı bu arada. E, Drakin'in içindeki chat görevi vardı. Onu hallettim. Abi şimdi evilleri boş buldum birazcık Estant'ta. Bir, bir S C falan takılmak istiyorum burada. Şeylerimi basacağım. İlk turda sizle beraber keselim. Bayağıdır da dönmedim. Ölürsem dalga geçmeyin abi. <laughs> Şansı olacak ölme muhabbetimiz biraz. Ben Ice on sekizde toplamayı biliyorum abi. Daha şeyim yok. Nasıl desem. Henüz o kadar iyi oynayamıyorum. Şimdi şöyle bir Heh. Herhalde şu anda toplayabileceğiz. Ee, bir daha abi şuradan şunu aldık. Tamam. Okey. Sağ salim atabildik abi. Çekebildik mobları. Bu arada bizim şeyimiz nerede? Heh, ben şu skill'leri falan adam akıllı dizemedim de. Pardon. Bu şekilde yamuk itemlerle dönülebiliyor da biraz dikkatli olsak daha iyi sanki. Keserken de abi bir tane skill bir tane şey şeklinde devam etmeye çalışıyorum ben. Şu an konuşamıyorum abi. Konuşamamamın sebebi de şu. Bir noktada alttan yayın açık. Hani Berkay'ın yayınını dinliyordum da. <laughs> Ondan kaynaklı bir ufak sıkıntı var. Kafam karışıyor konuşurken. Abi mobları çok zor kesiyoruz ya. Quest'imiz varken bu slot böyle değildi. Okey. Hepsini kestik. Şu şekilde abi dediğim gibi bir, bir saat buradayız. Bir saatin sonunda veya drop attıkça ara ara göstereceğim. Abi ilk yirmi dakika geçti. Son kestiğimiz şuradan bir tane X P elixir aldık. Abi biraz elim alıştı. <clears throat> Şöyle bir yarım saat döndüm. Bir tur daha dönelim sizde. İlk döndüğümüz tur bayağı boktandı. <laughs> Şu an biraz eller ısınmışken daha seri, daha güzel döneriz. Şöyle aldık. Bir tane kırk beşi koyduk abi burada. Amaç yavaşlamaları bitmesin. Bir de abi Evil Wizard'da bir olay var. Bir arkadaşım söylemişti bana. Yani mouse'la hareket ettirdiğiniz zaman Evil Wizard'lar genelde şey damage atamıyormuş. Hani, e, siz de dönmeyi planlıyorsanız bu şekilde. Yani Zero'da biraz zor bulunuyor. Yani nadiren bulabiliyorum. Bulmuşken de dedim bir video çekeyim, bir saatlik döneyim. O yüzden geldim. Yoksa drakilerimi falan atacaktım normalde. Slotu boşta görünce tak diye çöktüm hemen. Henüz bir drop'umuz yok ama belki buradan alırız hem. O da olabilir. Bu şekilde abi. Ortalama şu an benim bulunduğum konuma geldiklerinde Evil Wizard'lar buralarda ölüyorlar. Şu civarda. Şuralarda canlarının düşük olması lazım. Yok lan değilmiş. Böyle bir tane Nova, bir tane, e, yetmiş şeklinde ilerliyorum ben. Bu şekilde abi kestik tüm mobları. Var mı drop, raptor, raptor bir şey? Yok maalesef. Abi bir tane B E S geldi. Şu an bir B E S bir X e, şeydeyiz. Ne kadar kalmış? kırk dört dakika oldu. Aşağı yukarı bir em nakit para, bir B E S, bir tane X elixir. Abi farmın bitişine ne kadar? on dakika kala bir tane de buz geldi.
Abi bir saatimiz komple bitti. Bir boss'umuz, bir pes'imiz, bir tane Exceptional Elixir'imiz var. bir buçuk M civarında nakit kastık. Harcadığımız pot sıfır. Hani dengelendi. Yani dört M dört buçuk M falan kastık. Herhangi bir güzel high class item, item alamadık. Şunun yerine yani X Shard, X Iron Bow veya ne bileyim Raptor gibi droplarımız olsaydı veya düz Raptor olsaydı muhtemelen farmımız güzel geçerdi. Ama bu saat bu şekilde bitti. Abi ufaktan videonun kapanışını da yapalım. İzlediyseniz, keyif aldıysanız, e, destek olmak isterseniz abi videoya bir yorum, like yapabilirsiniz. Bizim için çok faydası var. Algoritmayı canlandırıyor. Ha, abone olmayı da unutmayın abi. Çünkü izleyen kullanıcılarımızın yüzde sekseni abone değilmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.